2 part 3 benim kanalımda olabilir, bilmiyorum. Şarj biterse.
Aynen.
Kendisi kapanırsa biz buradayken. Evet.
Ay! Yoruldum.
Part 3. Elif 1603'e abone olun.
Elif 1603'e abone olun. Reklam geçiyorum bu arada.
Ve
Like atın ve takip edin. Her şeyi yapın. Yorum atın.
arkadaşlar evet. Bu arada bir kişi, hani biz üçümüz dans ediyorduk ya, Nisa ben sana. Bir kişi abla seni çok seviyorum yazmış. O bir de ay çok kötü yapıyorsun. Ay çok, çok kötü yapıyorsun yazmış.
Yarım saat. En azından yoruldum.
Yani eğer bu videoyu izliyorsan seni hiç sevmiyoruz. Ama abla seni çok seviyorum yazan sana abone oldum. Hadi.
Bu takipçilerime gel.
Hadi.
Bu da Elif'e.
Bu da Nisa'ya.
Arkadaşlar kanalımdaki saklambaç videolarını izleyin.
Evet, çok eğlenceli gerçekten. Biz yaparken
Bu 1500 kere izlemiştim.
aynen yaparken o kadar eğleniyoruz ki biz gerçekten siz de izlerken eğlenebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada voleybola gitmek isteyenler varsa ayak yok.
Aynen, ayak mesela yani başka voleybolda olabilir ama bizde yok.
Ah.
Ya voleybol ayak ne alakaysa değil mi? Mesela İrem'le Betül şöyle atıyor.
Olsun böyle.
Ama ayakla böyle almak gerekiyor. Arkadaşlar ezan ay Allah kabul ediyorum diyorum, bir şey demiyorum.
Allah kabul etsin.
Bir de saate bakacağım. Şarjın altı 18. Aynen 53'te çalmıştı, şimdi 54'te çalıyor. Her zaman bir dakika geç. Hani insanlar alışıyor, insanlar alışıyor ya.
Neden ya?
Arkadaşlar burada biz tek oynayamıyoruz çünkü hani takım var ya, direkt takımdakiler atamazsa şey yapıyor. Takımdakiler şey, ay şarj bitiyor.
Boşver. Arkadaşlar kapanırsa şarjım bitti demek.
Elif 1603. Hadi hemen. Haydi. Ama siyah ekran gözüküyor onlarda.
Yok onlarda gözükmez.
Kamerada bir şey.
Bozdun her şeyi ya. Ne kadar kötü ya.
Kapandı kapanacak.
Ay yoruldum. Videomun sonuna geldik. Gel. Yeter.
Part 3'ten de olabilir.
Kanala like atmayı ve ding dong <laughs> yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ve abone olun. Elif'e de abone olursanız iyi olur. Elif 1603. Seviyorum. Görüşürüz.
Ben eve gideceğim galiba, bilmiyorum.